Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar. Evet, Borsa İstanbul haftanın ilk açılış gününde 1.7 gibi büyük bir kar payıyla kapattı arkadaşlar. Oldukça iyi bir performans gösterdi bist100 endeksi ve endeks kapanma aşamasındayken 18.10'da kamu aydınlatma platformuna yeni bir haber düştü. Bunu sizlere şimdi duyurmak istiyorum. İşbir Sentetik Dokuma Sanayi Anonim Şirketi özel durum açıklamasında bulundu. Arazi tipi güneş enerji santrali sözleşmesi hakkında. Evet arkadaşlar, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun 3. ayın 14 2023 tarih ve 28.603 sayılı resmi gazete yayınlanan 6446 sayılı Elektrik Piyasası Kanunu 14 maddesi bla bla devam ediyorum kapsamında diyor. Şirketimiz 9157 kW piklik 6300 kW iyilik güç kapasitesi sahip şebeke bağlantılı, bu önemli arkadaşlar, şebeke bağlantılı güneş enerji santrali işinin anahtar teslim kurulumu ve TEDAŞ kabulünün yapılması amacıyla 2 milyon 960 bin Amerikan doları artı bedelle EPC sözleşmesi imzalamıştır diyor. Evet, 2 milyon 960 bin dolarlık bir güneş enerji santrali işi yaptırıyor İşbir Sentetik Dokuma Sanayi Anonim Şirketi ve böylece eğer bu santral devreye girdikten sonra arkadaşlar şirket artık çünkü biliyorsunuz tekstilde özellikle elektrik giderleri büyük bir miktar tutuyor arkadaşlar şu anda ve maliyetler çok etkiliyor ve bunların yani bu santralin devreye girmesiyle birlikte şirket daha rahat nefes alabilir ve karlılığı, cirosu artabilir. Çünkü büyük bir yatırım da gerçekleştiriyorlar ve bunun sonucunda da gelecekte hissenin değeri olumlu yönde bundan etkilenir. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler. Para Bilgi kanalı olarak burada yatırım tavsiyesinde bulunmuyoruz. Yorumlarınız, beğenilerinizle kanalımıza destek olabilirsiniz. Hepinize selamlar tekrardan.